Sevgili dostlar. Peki ne oluyor bu süreçte? İşte İbn Sina'nın ahir ömrü böyle dramatik. Gazneli Mesud İsfahan'ı alıyor sevgili dostlar. Bu süreç içerisinde İsfahan'a girince İbn Sina'nın evi ve kütüphanesi bu arada yağmalanıyor ve talan ediliyor. Bunun üzerine İbn Sina çok büyük bir sarsıntı geçiriyor dostlar ve hayatı hep böyle saray konforu içerisinde geçen, zaman zaman hapishanede geçen ve gördüğünüz gibi yolda kaçarak bir yere sığınmak için yolculukta geçen İbn Sina yine buradan ayrılıyor. Sevgili dostlar, şöyle bir durum var. Kendisi bu niteliğini şöyle anlatıyor. Bu işte büyük zatların, bunu İbn Ebi Useybiya'dan okudum. Diyor ki büyük bir kimse için Mısır geniş değildir. Ben hani ufak bir adam için Mısır memleketi çok geniştir ama büyük bir kişi için Mısır şeyi çok geniş değildir. Küçüktük, büyüdük, bir yere sığmaz olduk. Değerimiz arttı, taliplimiz çıkmadı diyor. Değerliyseniz yani şunu herkes satın alır. 3 kuruşluk bir şey ama kaşıkçı elmasına herkes talip olamaz. Değerli olunca da işte başınıza böyle şeyler geliyor sevgili dostlar. Bu dönemde bir çeşit bağırsak iltihabı olan bir kolit hastalığına yakalanıyor ve kendisini tedavi etmeye çalışıyor. Öğrencisinin anlattığına göre işte doktorlar işte kadından uzak dur, beslenme alışkanlığına dikkat et deseler de bu bunlara dikkat etmedi diyor. İbn Sina'nın şarap içtiğini de görüyoruz. Tedavi amaçlı mı içiyor ya da zevk için saraylarda var işin açıkçası. Böyle bir durum arkadaşlar. Ve hastalığı yani anlatıldığına göre kendisine işte makattan fazla doz verdiği söyleniyor. Durumu daha da kötüleşince kendi ifadesiyle şöyle söylüyor arkadaşlar. Vücudumu yöneten yönetici artık yönetemez hale geldi. Ve artık bu vücut bu tedaviye cevap vermeyecek diyor. Bu da şunu gösteriyor. Adam hani bir ruh beden dualizmine inanıyor ya arkadaşlar. Yani bu ruh, bu bedeni yöneten ruh artık bu bedeni yönetme kudret ve kabiliyetini yitirdi diyerek tedaviyi de bırakıyor sevgili arkadaşlar. Yani adam bu da şunu gösteriyor. Adam yazdığı şeylere inanıyor. Ruh beden ayrımı diyorsa bedende bir ruh var ve bu ruh bedeni yönetiyor. Duyu organlarımızı şunları bunları hareket ettiriyor, canlı tutuyor diyorsa ya buna demek ki pratikte de inanıyor. Sadece bir teori ortaya koymadığını görüyoruz sevgili dostlar.
Felsefenin üstadı, tıbbın prensi, Şeyhur Reis, Hüccetül Hak, Ed-Düstur lakaplı büyük üstad İbn Sina 1037 yılında İsfahan'da ölüyor sevgili arkadaşlar. Kabri Hemedan'dadır. Toplam hayatı 980'de doğuyor. 1037 yılında ölüyor. 57 yıl gibi bir hayat yaşıyor sevgili dostlar. Ben burada çok dramatik bir şey gördüm dostlar. İbn Ebi Useybiya diyor ki kabri Hemedan'da insanlara eliyle şifa veren tabip İbn Sina kaçarak ölümden kurtulamaz diyor hocam. Yani herkesi tedavi eden İbn Sina nihayetinde ölüm hastalığını tedavi edemiyor ve her yaşayanın fani olduğu gibi o fani de bu hayattan gidiyor. Yani ifade çok güzel. İnsanlara eliyle şifa veren tabip İbn Sina bile ölümden kaçamadı. Ölüm hastalığını da tedavi edemedi diyor. Allah rahmet eylesin. Kabri Hemedan'dadır. Eserlerine gelince sevgili dostlar, İbn Sina çalkantılı bir hayata sahip gördüğünüz gibi işte Aristoteles, Plotinus, Platon, Farabi, İhvan-ı Safa gibi birçok düşünürden etkileniyor. Farklı birçok alanda da eserler yazıyor. Bu anlamda da velut bir şahsiyet. Anavati'ye göre 276 tane eser kaleme almış. Bunların bir kısmının ona aidiyeti tartışmalıdır sevgili dostlar.